Sayın seyirciler, Denizli Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü önderliğinde tam e, altı dernek Anıt Ormanlar ve Kartal Gölü'ne özel bir gezi düzenledi. Denizli'nin doğal varlıkları sayıldığında ilk sıralarda akla gelen yerlerden olan Anıt Ormanlar ve Kartal Gölü, dağcılık ve doğa sporları açısından da önemli yere sahip bölgelerden biri. Denizli il merkezinde bulunan dağcılık ve doğa sporları ile ilgilenen kulüp, dernek ve yürüyüş gruplarının sıklıkla ziyaret edip etkinlikler düzenlediği bu özel coğrafyanın her geçen gün olumsuzluklarla anılması ve geleceğine dair kaygılar duyulması, dağcılık ve doğa sporları meraklılarını harekete geçmeye zorluyor.
Çok güzel. Haydi gidelim.
Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz.
Gelin bakalım.
Denizli Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü Anıt Ormanlar ve Kartal Gölü Yok Olmasın sloganıyla bir etkinlik düzenleme kararı aldı. Etkinliğe dağcılık, doğa ve çevre ile ilgili kulüp, dernek, vakıf ve gruplar katıldı. Düzenlenen etkinliğe Doğa Dostları Dağcılık Derneği, Doğa Gezginleri Yürüyüş Grubu, Denizli Doğa Sevenler Derneği, Tema Vakfı Denizli Temsilciliği, Beyağaçlılar Derneği, Uşak Kent Konseyi Görsel Sanatlar Çalışma Grubu, Muğla Çevre Geliştirme Derneği ile Muğla Dost Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü katıldı.
Tavşan kalktı şurada. Koyun gibi ya hocam.
Denizli ve Muğla'dan yola çıkan katılımcılar yaklaşık yüz otuz kişi olarak Beyağaç ilçe merkezinde buluştular. Beyağaç Belediyesi'nin kahvaltı ikramının ardından tüm katılımcılar Anıt Ormanlar Kartal Gölü bölgesine doğru yola çıktı.